Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Hafız el-Münziri'nin Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabını okumaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Türkçe'ye çevirisi Hadislerle İslam olarak yapıldı. İkinci cilti okuyoruz. Zekat ana başlığı. Bugünkü konumuz ise sadakayı gizli vermenin fazileti. Konuyla ilgili ilk hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim diyor. Yedi sınıf kimse vardır ki Allah kendi gölgesinden başka gölge bulunmadığı günde bunları kendi gölgesinde gölgelendirir. bir. Adaletli idareci. iki. Allah'a ibadetle yetişen genç. üç. Gönlü mescitlere bağlı olan kimse. dört. Allah için birbirlerini seven ve bu maksatla bir araya gelip ayrılan iki kişi. beş. Güzel, mevki sahibi bir kadının kendisini davet etmesine rağmen ben Allah'tan korkarım diyerek bunu reddeden kimse. altı. Verdiği sadakayı gizleyen, hatta sağ elinin verdiği sadakayı sol eli haberdar olmayacak şekilde veren kişi. yedi. Issız yerde Allah'ı zikrederken gözlerinden yaş döken kimse. Bu şekilde numarayla okuduğumuz hadis-i şerifler, yedi sınıf insan var dedi Efendimiz. Numaraları tercüme eden kimseler koyuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece başında yedi sınıf insan var dedi ve diğerlerini saydı. İkinci hadis-i şerif Enes radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edildi. Allah yeryüzünü yaradınca yeryüzü sallanıp sağa sola yalpa yapmaya başladı. Dağlarla arzı sabitleştirdi. Böylece yeryüzü sükuna erince dağların gücünden hayrete düşen melekler, "Ey Rabbimiz, dağlardan daha güçlü bir şey yarattın mı?" dediler. Evet, demiri yarattım. Demirden daha kuvvetli bir yaratık yarattın mı ya Rabbi? Ateşi yarattım. Ateşten daha kuvvetli bir yaratık yarattın mı ya Rabbi? Suyu yarattım. Sudan daha güçlü bir yaratık yarattın mı? Rüzgarı yarattım.
Rüzgardan daha kuvvetli bir yaratık yarattın mı? Sadaka verdiğinde sağıyla verdiğini solundan gizleyen insanoğlunu yarattım. Üçüncü hadis-i şerif Muaviye bin Hayde radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gizli sadaka Allah Teala'nın gazabını söndürür buyurduğunu rivayet etmiştir. Dördüncü hadis Ebu Ümame radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Yapılan iyi işler insanı kötülüğe düşmekten korur. Gizli sadaka Allah'ın gazabını söndürür ve sıla-i rahim de ömrü uzatır. Beşinci hadis-i şerif Ümmü Seleme radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Yapılan iyi işler insanı kötülüğe düşmekten korur. Gizlice sadaka vermek Allah'ın gazabını söndürür ve sıla-i rahim ömrü uzatır. Her iyilik sadakadır. Dünyada iyilik sahipleri ahirette de iyiliğe mazhar olurlar. Dünyada kötülük yapanlar ahirette de kötülükle karşılanırlar. Cennete ilk girecekler iyilik yapanlardır. Altıncı hadis-i şerif Ebu Ümame radıyallahu anh şöyle demiştir. Ebu Zer, Ya Resulallah sadaka nedir deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kat kat sevabı vardır, Allah katında daha da artar buyurdu. Sonra kimdir o ki Allah'a karşı iyilikle karzda bulunur da Allah onu kat kat artırır. Mealindeki Bakara suresi kırk beşinci ayet-i kerimeyi okudu. Ya Resulallah hangi sadaka daha faziletlidir denildi. Fakire gizlice verilen veya fakirin azından verdiği sadaka buyurdu. Sonra eğer sadakaları aşikare verirseniz o ne güzel. Şayet onları gizleyerek fakirlere verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır. Bakara suresi iki yüz yetmiş birinci ayet-i kerimeyi okudu efendim. Yedinci hadis-i şerif Ebu Zer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Üç sınıf kimseyi Allah sever. Üç sınıf kimseye de buğz eder. Sevdiği kimseler, Bir, bir cemaate gelip aralarındaki akrabalıktan dolayı değil, sadece Allah rızası için yardım isteyen birine cemaat yardımda bulunmayınca içlerinden biri geri çekilir, gizlice sadaka verir. Vereni de verdiği sadakayı da Allah'tan başka kimse bilmez. İki, geceleyin yolculuk yapıp uyku kendilerine yapacaklarından daha tatlı hale geldiği halde başlarını yere koyduklarında bana ibadet etmek ve ayetlerimi okumak için yatağından uzaklaşıp kalkan kimse. Üç, düşmanla karşılaşıp hezimete uğrayan küçük bir süvari müfrezesi içerisinde bulunup da şehit oluncaya ya da düşmanı yeninceye kadar göğsünü siper eden mücahit. Allah'ın kendilerine buğz ettiği, kızdığı üç sınıf insan ise bir yaşlı zinakar, iki kibirli ve büyüklenen fakir, üç zalim ceberrut zengin. İbn Hibban rivayetinin sonunda Allah yaşlı zinakara, cimriye ve büyüklük taslayana buğz eder demiştir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda yeni bir bölüm, eş ve yakınlara sadaka vermenin ve onları diğer kimselere tercih etmenin fazileti. Birinci hadis-i şerif, Abdullah İbni Mesud'un karısı Zeynep Es-Sekafi radıyallahu anha şöyle rivayet etmiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselam, ey kadınlar topluluğu, takındığınız süs eşyalarınızdan da olsa sadaka veriniz buyurunca, ben Abdullah İbni Mesud'un yanına dönüp, sen fakir bir kimsesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize sadaka vermemizi emretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme git ve sor. Sana ve çocuklarıma infak etmem benim için sadaka yerine geçer mi? Yoksa sadakamı sizden başkasına mı vereyim? Dedim. Abdullah, sen git dedi. Ben de gittim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kapısına bekleyen ensardan bir kadına rastladım. Onun işi de benim işim gibiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah tarafından bir heybet verilmişti. Yanımıza Bilal çıktı. Ona Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme git. Kim olduğumuzu söylemeden kapıda iki kadın var. Sizden kocalarına ve yanlarında bulunan yetimleri infak etmeleri kendileri için sadaka yerine geçer mi geçmez mi diye soruyorlar de dedim.
Bilal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna girip sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'e onlar kim buyurdu? Bilal, Ensardan bir kadınla Zeynep dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyneplerin hangisi buyurdu? Bilal, Abdullah İbni Mesud'un karısı dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara iki sevap vardır. Biri akrabalık sevabı, diğeri de sadaka sevabı buyurdu. İkinci hadis-i şerif, Selman İbni Amir radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoksula verilen sadaka bir sadakadır. Akrabaya verilen sadaka ise hem sadaka ve hem de sıla-i rahim olmak üzere iki sadakadır. İbn Huzeyme'nin rivayeti ise şöyle: yoksula verilen sadaka bir sadakadır. Akrabaya verilen sadaka ise hem sadaka hem de akrabalık bağını bağlamak olmak üzere iki sadakadır. Üçüncü hadis-i şerif, Hakim İbni Hizam, Allah kendisinden razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sadakaların hangisi daha faziletlidir diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kindar yakınına verilen sadakadır buyurdu. Dördüncü hadis-i şerif, Ukbe'nin kızı Ümmü Gülsüm radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sadakanın en faziletlisi kindar yakınına verilen sadakadır buyurduğunu rivayet etmiştir. Beşinci hadis-i şerif, Ebu Ümame radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin akrabaya verilen sadakanın sevabı iki kat artırılır buyurduğunu rivayet etmiştir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabını okumaya devam ediyoruz. İkinci cilt, yeni bir bab, insanın yakınlarına karşı cimrilik yapmaması, yakınları muhtaç iken sadakasını başkalarına vermemesi. Konuyla ilgili ilk hadis-i şerif, Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Beni hak olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, Allah Teala kıyamet gününde yetime merhamet edip ona tatlı dille konuşan, kimsesiz ve zayıfları gözeten ve Allah'ın kendisine verdiği zenginlikle komşusuna karşı böbürlenmeyen kimseye azap etmez. Ey Muhammed ümmeti! Beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki, yardımına muhtaç yakınları olduğu halde başkalarına infakta bulunan kimsenin sadakasını Allah kabul etmez. İrade ve kudretiyle beni yaradan Allah'a yemin ederim ki, Allah kıyamet gününde ona rahmet nazarıyla bakmaz.
İkinci hadis-i şerif Hakimoğlu Behz babası vasıtasıyla dedesinden rivayet ediyor. Ya Resulallah, kime iyilik ve ihsanda bulunayım deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annene, sonra annene, sonra annene, sonra babana ve sonra da sırasıyla yakınlarına buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biri efendisinden yanında fazla olarak bulunan bir şey ister de vermezse, kıyamet gününde vermediği bu fazla mal kendisine azap etmesi için zehirli yılan olarak çağrılır buyurdu. Üçüncü hadis-i şerif Cerir bin Abdillah el-Beceli radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Yakını olan biri bu yakınına gelir de Allah'ın kendisine fazla olarak verdiği bir şeyi ister, o da vermezse Allah ona cehennemden bir ejderha çıkartır. Ejderha boynuna dolanır ve diliyle ağzında kalan yemek kalıntılarını çıkartarak yer. Dördüncü hadis-i şerif Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bize aktarıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Her kime amcası oğlu gelip fazla olan malından ister de vermezse Allah da kıyamet gününde fazlından onu mahrum eder. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımız ikinci cilt, Borç vermenin fazileti. Birinci hadis-i şerif Bera radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim dedi. Kim ihtiyaç sahibine süt ve yününden faydalanması için bir hayvan veya borç para verir yahut yolunu şaşırana kılavuzluk yaparsa bir köle azat etmiş kadar sevap verilir. İkinci hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her borç verme sadakadır buyurduğunu rivayet etmiştir. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Ümame radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Bir adam cennete girdi. Kapısı üzerinde sadakanın sevabı on mislidir, borç vermenin sevabı ise on sekiz mislidir yazılı olduğunu gördü. Enes bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. İsra gecesi cennetin kapısı üzerinde sadakanın sevabı on mislidir, borç vermenin sevabı ise on sekiz mislidir yazılı olduğunu gördüm.
Dördüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Bir Müslümana bir defa borç veren herhangi bir kimse, şüphesiz ki iki defa sadaka vermiş gibi sevap alır. Beşinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim darda kalmışa kolaylık gösterirse Allah da kendisine dünya ve ahirette kolaylık gösterir buyurduğunu rivayet etmiştir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımız ikinci cilt, darda kalana kolaylık göstermenin, borcunu tehir etmenin ve bağışlamanın faziletiyle ilgili hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerif Ebu Katade radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir alacaklısı kendisinden borcunu isteyince ondan gizlendi. Sonra kendisi bulunca güç durumdayım dedi. Alacaklı vallahi mi dedi? Ebu Katade vallahi dedi. Bunun üzerine alacaklı ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kimi kıyamet gününün sıkıntılarından Allah'ın kendisini kurtarması sevindirirse darda kalmışa alacağını tehir etsin veya bağışlasın buyurduğunu işittim dedi. Tabarani şöyle bu hadis-i şerifi bize rivayet ediyor. Her kim kıyamet gününün sıkıntılarından Allah'ın kendisini kurtarmasını ve arşının altında gölgelendirmesini isterse, yoksuldaki alacağını tehir etsin, beklesin. Konuyla ilgili Bakara suresi iki yüz seksen iki yüz seksen birinci ayet-i kerimelerde Rabbimiz Teala şöyle buyuruyor. Eğer borçlu darda ise ona genişliğe çıkıncaya kadar mühlet verin. Bağışlamanız ise bilirsiniz sizin için daha hayırlıdır. Allah'a döneceğiniz günden korkun. Sonra herkese kazandığı tamamen ödenecektir ve onlar zulme uğramayacaklardır. Konuyla ilgili ikinci hadis-i şerif Huzeyfe radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Sizden önce yaşayanlardan bir adamın ruhunu melekler karşılayıp hiç hayır olarak bir şey işledin mi? Dediler. Adam hayır deyince melekler düşün dediler. Adam ben insanlara borç verirdim. Hizmetçilerime darda kalana borcunu tehir etmelerini ve zengine de müsamaha etmelerini emrederdim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah meleklere siz de onu bağışlayınız buyurdu dedi.
Üçüncü hadis-i şerif, Müslim'in bir rivayetiyle İbn-i Mace'nin yine Huzeyfe radıyallahu anh'ten rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam ölüp cennete girince kendisine ne amel yaparsın denildi. Adam ne yaptığını ya hatırladı veya hatırlatılınca insanlarla alışveriş yapardım, eli dar olanlara mühlet verir, aldığım paralarda da müsamahakar davranırdım dedi. Böylece adam affedildi. Dördüncü hadis-i şerif, Buhari ve Müslim'in bir rivayetinde Huzeyfe şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Sizden önce yaşayanlardan bir adama melek ruhunu almak üzere gelip hiç hayır işledin mi dedi. Adam bilmiyorum deyince düşün denildi kendisine. Adam ben dünyada insanlarla alışveriş yapıp alacaklarımda hali vakti yerinde olanlara mühlet tanır, fakirlere de bağışlardım dedi. Bunun üzerine Allah onu cennete girdirdi. Ebu Mesud ben onun böyle dediğini işittim diyor. Beşinci hadis-i şerif yine Huzeyfe radıyallahu anh'ten şöyle dediği rivayet edildi. Allah'ın kendisine mal verdiği kullarından biri huzuruna getirilince dünyada ne yaptın dedi. Ravi, insanlar orada Allah'a karşı sözü gizleyemezler dedi. Adam şöyle söyledi. Ya Rabbi, sen bana mal verdin, İnsanlarla alışveriş yapıyordum, müsamahakar davranırdım. Hali vakti yerinde olana kolaylık gösterir, fakirlere de alacağımı tehir ederdim dedi. Allah buna ben senden daha layığım, kulumu bağışlayın buyurdu. Altıncı hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber aleyhissalatü vesselamın şöyle buyurduğu rivayet edildi. Bir adam insanlara borç verip hizmetçisine eli dar kimseye uğrarsan alacağımı bağışla. Umulur ki Allah da bizi bağışlar dedi. Ölüp Allah'ın huzuruna çıkınca Allah da onu bağışladı. Nesai'nin rivayeti şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam hiçbir iyilik işlemedi. İnsanlara borç veriyordu. Alacaklarını toplamak üzere gönderdiği kimseye kolay olanı al, zoru terk et ve bağışla. Umulur ki Allah da bizi bağışlar diyordu. Ölünce Allah kendisine hiçbir iyilik işledin mi dedi. Adam hayır, ancak insanlara borç veriyordum. Bir de bir hizmetçim vardı. Alacaklarımı almaya gönderince ona kolay olanı al, zoru terk et ve bağışla. Umarım ki Allah da bizi bağışlar derdim dedi. Bunun üzerine Allahu Teala ben de seni bağışladım buyurdu.
Yedinci hadis-i şerif Ebu Mesud el-Bedri radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Sizden önce yaşayanlardan bir adam hesaba çekildi. Hiçbir iyi ameli bulunmadı. Ancak zengindi, insanlara borç verirdi, hizmetçilerine alacaklarını eli dar olanlara bağışlamalarını emrederdi. Allahu Teala da buna, yani bağışlamaya, biz ondan daha layığız, onu bağışlayınız buyurdu. Sekizinci hadis-i şerif Büreyde radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim dedi. Kim eli dar olana alacağını tehir ederse her gün onun bir misli sadaka sevabı verilir. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselamın kim eli dar olana alacağını tehir ederse her gün onun iki misli sadaka sevabı verilir dediğini işittim ve kendisine Ya Resulallah, önce senin kim eli dar olana alacağını tehir ederse her gün onun bir misli sadaka sevabı verilir buyurduğunu, sonra da kim eli dar olana alacağını tehir ederse her gün onun iki misli sadaka sevabı verilir buyurduğunu işittim. Bu nasıl olur dediğimde alacaklıya borç verdiğini alma zamanı gelmeden her gün bir misli sadaka sevabı, zamanı gelip de tehir ederse o zaman her gün iki misli sadaka sevabı verilir buyurdu. İmam Ahmed'in ve İbn Mace'nin şöyle biraz daha kısaltarak verdikleri rivayet şu şekilde: kim fakir bir kimseye alacağının tahsilinde kolaylık gösterirse, ona vadesi gelinceye kadar her gün bir sadaka sevabı, vadesi gelince tehir ederse, ertelerse her gün için iki sadaka sevabı verilir. Dokuzuncu hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse, Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Kim dünyada darda kalana kolaylık gösterirse, Allah da kendisine dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse, Allah da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Kul, din kardeşine yardım ettiği müddetçe, Allah da kendisine yardım eder. onuncu hadis-i şerif, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, Allah Teala ona kıyamet gününde iki nur parçası verir. Bu nurlarla sırat üzerinde öyle çok halk aydınlanır ki bunların sayısını ancak Allah bilir.
on birinci hadis-i şerif yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Kim fakire alacağını erteler veya bağışlarsa Allah Teala arşının gölgesi dışında hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde onu arşının gölgesi altında gölgelendirir. on ikinci hadis-i şerif Ebul Yusur radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim fakire alacağını erteler veya bağışlarsa Allah onu kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirir buyurduğunu iki parmağını iki gözü üzerine koyarak şu iki gözüm gördü, iki parmağını iki kulağına koyarak şu iki kulağım işitti ve eliyle kalbini işaret ederek şu kalbim ezberledi demiş. Taberani'nin Kebir isimli kitabında ise hadis-i şerif şu şekilde: Kıyamet gününde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek insanların ilki eline geçinceye kadar fakire alacağını erteleyen veya tasadduk edip alacağım Allah rızası için sana sadaka olsun deyip senedini yırtandır. on üçüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kim duasının kabul olmasını ve kederinin giderilmesini isterse darda kalanı feraha kavuştursun buyurduğu rivayet edildi. on dördüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kim bir fakire genişlik anına kadar alacağını ertelerse Allah Teala da tövbe edinceye kadar onun günahını erteler buyurduğu rivayet edildi. on beşinci hadis-i şerif yine İbn Abbas radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyerek, bu arada Ebu Abdurrahman eliyle yere işaret etti, mescide çıktı. Kim bir fakire alacağını tehir eder veya bağışlarsa Allah Teala cehennemin hararetinden onu korur. İbn Ebi Dünya'nın rivayeti şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescide girip şöyle buyurdu. Hanginiz Allah Teala'nın cehenneminin hararetinden korunmayı ister? Buna kim sevinir? Hepimizi sevindirir ya Resulallah bu durum dedi. Kim bir darda kalana alacağını erteler veya bağışlarsa Allah da kendisini cehennemin hararetinden korur buyurdu.
on altıncı hadis-i şerif Ebu Katade radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim dedi. Kim alacaklısını ferahlandırır veya alacağını bağışlarsa kıyamet gününde arşın gölgesinde olur. on yedinci hadis-i şerif Hazreti Osman'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim dediği rivayet edildi. Bir fakire alacağını erteleyen veya kendisine borçlu olana alacağını bağışlayan bir kulu Allah kendi gölgesinden başka bir gölgenin bulunmadığı bir günde gölgelendirir. on sekizinci hadis-i şerif Es'ad İbni Zürare radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Kim Allah'ın gölgesinden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah'ın gölgesinde, arşın gölgesinde gölgelenmeyi isterse, darda kalana eli genişleyinceye kadar kolaylık tanısın veya alacağını bağışlasın. on dokuzuncu hadis-i şerif Şeddad İbni Evs radıyallahu anh'ten şöyle dediği rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Kim bir fakire alacağını erteler, sadaka verir yahut bağışlarsa Allahu Teala onu kıyamet gününde kendi gölgesinde gölgelendirir. Mevlamız kendi gölgesinden başka gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde arşın gölgesinde gölgelenen ve bunu elde edebilmek için de gizlice, cömertçe, çokça sadaka veren Müslümanlardan kılsın bizleri inşallah. Velhamdülillah.